Merhaba arkadaşlar, ben Nevruz Arslan. Hoş geldiniz ponciklerim. Deste seç yapmayacağım. Aklımdaki kişi benim hakkımda şu an ne düşünüyor? Bir bakalım. Uhu, yıkılmış, paramparça olmuş, çok üzülmüş diyor. Kılıç ası da gelmiş. Sıkıntılı, zorlu süreçten geçtiğini söyledi. Kalbi de kırıkmış. Oh, mis gibi. Peki ne yapmak istiyor? Karar vermek istiyor. Pişmanlıkları var, özür dilemek istiyor. Size aşkını haykırmak istiyormuş. Peki adım atacak mısın? Öfkeliyim ben ya diyor. Kalbimi kırdı diyor. Parçaladı diyor. Adım atmak için öfkesini yenmesi lazım. Çünkü diyor beni sırtımdan bıçakladın. İlginç. Sizi suçluyor yani. Sonra güçlü bir şekilde tavır sergiledin. Hiç yokmuş gibi. Hiçbir şey yokmuş gibi. Gelecek misin? Bakın, değnek kraliçesi, değnek kralı gördünüz mü? Gelecek misin? Evet geleceğim çünkü ben seninle evlenmek istiyorum. Size karşı hayranlığı var. Evet, gözünüzün önünde çektiğimize göre güzel bir şekilde yorumlayabiliriz artık. Benim ponçik sevgili takipçilerim. Aklınızdaki kişi sizden sonra hayatına birisini almış olabilir çünkü sizi unutmak istiyormuş. Neden? Çünkü canı çok yanıyormuş. Sizin güçlü, anaç, fedakar, işte oturduğunuz yerden insanları yönlendiren bir karakter olarak biliyor. Bu konuda hayranlığı var. Ama size karşı geçmişte yapılan tartışmalardan dolayı, eylemlerden dolayı kendisini kurban gibi hissetmiş ve bundan dolayı size karşı öfke besliyor şu an. Yani bir soğuk davranıyor, bir kendisini uzaklaştırıyor. Çünkü ilişkinizin bu şekilde acı bir sonla bitmesini istememiş ya da işte ilişkinin bu şekilde vicdan azabı gerektirecek raddeye gelmesini istememiş. Şu an gördüğünüz gibi yıkım enerjisinde, yani ne demek istiyorum? Ani değişim yaşıyor. Zirveyi gördüğü gibi dibi boylamış. Yani ilişkinize daha çok üçüncü şahısların etkisi hakim olmuş. Bu ne demek? Yani ilişkinizde hep böyle anne faktörü, işte baba faktörü, aile faktörü, işte maddi sıkıntılar, başka kadın, başka erkek. Sürekli dış kuvvetlere karşı bir manipülasyon içerisindeymişsiniz ilişkinize. Engel olan şey ilişki sanki iki kişilik değil de üç kişilik, dört kişilik, beş kişilik. Herkes böyle ağzı olan konuşmuş bu ilişkide ve demiş ki böyle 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 böyle. Yani demek istediğim şey şu. İlişkinize çok burnunu sokan gerizekalı insanlar olmuş. Yani demek istediğim şey arkadaşlar, ilişkinizi zora sokmuşsunuz ve bu kişi zaten Havadan nem kapan bir insan. Şüpheci, kuşkucu, yani sağ solu belli olmayan, birçok sıkıntıyı atlatmış bir insan. Geçmişte yaşıyor, hala atlatamamış. Yani demek istediğim ne? Birçok sıkıntıyı atlamış ama kılıç kralı gibi böyle güçlü, dayanıklı, dirayetli gözüküyor ama dediğim gibi geçmişte hala bu kılıçların çok gelmesi, farkında mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, üstüne bir ikizler burcunu temsil eden kart da gelmiş. Yani bu kişi demek ki ne diyor biliyor musunuz? Sürekli ruh hali değişiyor. Bugün diyor seni seviyorum, yarın diyor seni sevmiyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Bu kişinin enerjisi dengesiz. Neden dengesiz diye soracak olursanız, çünkü bu kişinin içinde birçok kişi var. Yani bu yapısal bir bozukluk olmayabilir. Sadece bazı insanlar çok çok yönlü olabiliyor. Çok farklı bir şekilde düşünebiliyor. Bu kartlar tamamen İkizler Burcu'nu temsil etti. İkizler Burcu erkeği, İkizler Burcu kadını. Anlatabiliyor muyum? Terazi, kova, yani hava elementi etkisinde daha çok bu deste. Ve burada da değnek kraliçesi ve değnek kralı geldiği için ve değnek dörtlüsü geldiği için peşinden gelen burç Arslan Burcu, Yay ve ne diyorlar? Bir şey diyorlardı, unuttum. Aslan burcu, Yay burcu ve Koç burcu etkisi altında da oluyor. Daha çok ateş ve daha çok hava elementi etkisinde arkadaşlar. O şekilde hareket ediyor. Acayip kindar bir yapısı var. Ona yapılanları asla unutmuyor. Sizinle ilgili düşüncesi işte o benim ruh eşim. Onsuz kendimi çok kötü hissediyorum. Yıkık hissediyorum. Çaktırıyor muyum? Hayır. Egomdan, gururumdan dolayı her gün böyle çok mutluymuş gibi davranırım. Ama ben artık güçlülük pozları veremiyorum. Blöf yapamıyorum. Ona karşı hayranlığımı gizleyemiyorum. Yani kalbi çok yaralı arkadaşlar. Bu kişinin ruhu da bedeni de yorgun. Çünkü kendisini sürekli kurban psikolojisi içerisinde mağdur edebiyatı yaparak gördüm. Ne demek istiyorsun Nevruz? Şey diyorum. Yani sürekli tek hayatında sanki onun hayatında sıkıntı varmış gibi algılıyor ve bu şekilde havadan nem kapıyor. Yani her türlü olumsuzluğa dert yanıyor ve artık olumsuz bir yaşam sürdürmekten dolayı kendisini çok dışlamış, soyutlamış, insanlara karşı artık kestirip atıyor, tahammülü kalmamış, sinirlenmiş, mantığıyla hareket ediyor artık. Duyguları ölmüş çünkü. İçindeki çocuk ölmüş, ölmüş. Anlatabiliyor muyum? Ölmüş. Ondan sonra işte sizinle güzel düşünceleri var. Bir çatı altında olmak istiyor, mutlu olmak istiyor ama evlenirsek diyor, ciddi bir ilişki kurarsak diyor, ben bunu idare edemeyebilirim diyor. Ve diyor ki hani Mutlu edemeyebilirim, tatmin edemeyebilirim, isteklerini yerine getiremeyebilirim. Bu beni kaygılandırıyor diyor. Zaten diyor geçmişte aldatıldım, benim ağzıma <clears throat> pardon, YouTube'dayız şimdi şey olur. <laughs> İhlal olur. Zaten sinirliyim ya. Tövbe estağfurullah. Ben bir şey diyorum. Bam bam. Ondan sonra millet orasını burasını açıyor. Oh oh hoş geldin, gözümüz sefalar getirdi. Oh oh falan. Terbiyesizler. Her neyse. Sakin ol Nevruz. Her şey yolunda. Eyvallah. Evet. İç sesimle konuştuğuma göre de şimdi burada bir yıkımın eşinde bu kişi. Çok kötü aslında. Neden çok kötü? Çünkü zorlu süreçler başlamış. Kalp ağrısı var, şüpheleri var, kaygıları var. Yani bulunduğu ortamda kendisini huzurlu hissetmiyor. Sizi güçlü görüyor. Kendisi de güçlü aslında. Sadece kılıçlar fazla. Yani hayattaki sıkıntıları fazla, zorlukları fazla. Peki bu zorluklar kendi yaptığı şeyler mi? Evet. Bu zorluklar kendi düşünce sistemine göre yapılan zorluklardır. Yani aslında hayat dediğimiz şey de çok basit bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani acı mı çekiyorsun? Sıkıntın mı var? Kabullen artık. Bunu kabullenin. 7 gün 24 saat boyunca kimse 32 diş gülemez arkadaşım. Hayatın güllük gülistan olmadığını bildiğiniz zaman yaşanan acıları, yaşanan olayları, yaşanan durumların üzerinde çok fazla durmazsınız. Yani ben anlamıyorum. Sizlere hayatı toz pembe olarak mı gösterdiler? Bu nedir pembe tablo? Bu ne yani? Pembe öyle bir şey yok. Her taraf siyah. Anlatabiliyor muyum? Karanlık, acı, derinlik, çukur, bataklık. Yani hayatta kalma mücadelesi. Anlatabiliyor muyum? Yaşam mücadelesi, geçim sıkıntısı. Bunlar hayatın gerçekleri. Masalları dinlediniz küçükken. Sonra kafayı yediniz. Yok prenses, prens, prens, işte beyaz atlı prensim, yok beni öpecek, işte uyanacağım, uyuyan güzel, işte yok yedi cüceler. Başka ne vardı lan? Yani öyle bir şey var ya, anlatabiliyor muyum? Yani demek istediğim şey şu. Artık masaldan uyanın, rüyadan uyanın, gerçek hayata dönün ve hayal kurmayın. Ya da kuruyorsanız da mantıklı kurun. Gerçekçi olsun kardeşim. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 yıkım yani, anlatabiliyor muyum? Yıkım. Depresif hissediyor. Kendinde ilişkiyi kurabilecek, kendinde ilişkiyi yürütebilecek götü yok. Cesareti yok. Çünkü parası yok. Aklı yok. Sürekli aklı nereye gidiyor? Geçmişe gidiyor. Geçmişte yaşıyor sanki. Anını yaşamıyor. Anlatabiliyor muyum? Hal böyle olunca, psikoloji bok gibi olunca nasıl size sevgisini sunabilir? Sizin psikolojiniz çok mu sağlam? Değil. Ama Siz bir şekilde ayakta durmayı sağlıyorsunuz. O da zaten bir şekilde ayakta durmayı sağlıyor. Ama onu tek yönüyle yargılamayın. Ya bugün mutluydu, yarın kötü oldu falan işte. Dün mutluydu, bugün ağlıyor. İşte öyle nasıl yani, ne demek, ne oldu ki falan. Arkadaşım, az önce sen de gülüyordun. Bugün bu videoyu dinlerken ağlıyorsun belki de. Yani insanları tek yönüyle yargılamayın. Herkes mutlu olduğunu göstermek zorunda değil. Anlatabiliyor muyum? Yani burada kılıçlar gelmiş. Ben diyorum ki çok acı çekiyor. Ondan sonra siz de diyorsunuz yok Nevruz Hanım sosyal medyada işte fink atıyor. Orada burada geziyor. Ya üf, sanki sen yapmıyorsun. Sanki 7 gün 24 saat boyunca onu düşünüp zırlıyorsun yatağında. Ha, öyle mi? Yo, kimi kandırıyorsun? Sen de hayatına devam ediyorsun. Hayat devam ediyor çünkü. Neyse. Ana olay ne biliyor musunuz? Bu kişi sorunlu bir yaşamı var. Siz de ona yük olacaksınız diye ödü kopuyor. Elini taşın altına koymaktan çekiniyor. Sizi tatmin edemeyeceği düşüncesi onu yetersiz hissettiriyor. Ve bundan dolayı da size karşı mesafeli, soğuk ve öfkeli duruyor. Yani olay ne biliyor musunuz? Tamamen sorumluluk almaktan kaçmak, başka bir şey değil. Çünkü fazla yükü var. Çünkü daha kendisine yetemiyor, kendi hayrı yok, kendisine hayrı yok. Bam bam bam, her şeyi açık açık söylüyorum. Burada diyor ki geçmişte yapmış olduğu hataları düşünüyor. İkilemde, kararsız bir karar aşamasında sürekli duruyor, savunmayı almış, ne yapacağını bilemiyor, önünü kapatmış, gözünü kapatmış, olayları, algılarını kapatmış. Çünkü diyor çok acı çekiyorum. Fırtınalı bir süreçten geçiyorum ve fırtınalı süreçte nasıl savaşıp hayatta kalacağımı kestirebilmiş değilim. Yani burada adam, kadın kendi derdinin peşine düşmüş. Yani aşktı, sevişmekti, şuydu, buydu, seksti. Bunları düşünecek kafası yok. Yani buna ayıracak vakti yok. Anlatabiliyor muyum? Aşk, sevgi, sevdiği insanla birlikte vakit geçirmek, bunlar lüks şeyler, lüks. Çünkü insanlar burada aç karnını doyurmaya çalışıyor. Yani ben bugün nasıl sağ çıkabilirim? Bugün nasıl eksiye inmeyeyim kafasında. Ekonomik, maddi sıkıntılar, bunlar, şunlar. Yani anlatabiliyor muyum? Bunları düşünüyor. Yani derdi büyük. Parası yok. Sizi bilgili, zeki, kültürlü olarak görüyor. Hayranlığı var size karşı. Sizi yetenekli görüyor. Bunda bir sıkıntı yok. Size diyor ki aa güçlü, ne kadar da yanıma yakışır. Oo eyvallah falan diyor. Ondan sonra dur. Geçmişte sen hatalar yaptın ve hataların bedelini acı bir şekilde ödedin diyor. Dur. Uykusuz geceler geçiriyor. Neden? Çünkü çok fazla kafayı takıyor. Çok sorguluyor. İnsan ne der? İşte çevre ne der? El alem ne der? Bunu çok takıyor.
Bana kalsa el alemi siktir edin yani, anladın mı? El alemi sikmişler yani, anladın mı? Bu önemli bir şey, detay değil. Toplumun baskısına artık boyun eğmeyin. Toplumun kölesi mi olmak istiyorsunuz yoksa toplumun ferdi mi olmak istiyorsunuz? Köle olmak istiyorsanız enayi gibi başka insanların duygu ve düşüncesini baz alın. Kendinizi hiçe sayın, saçınızı süpürge edin. Eğer toplumun sağlıklı, bilinçli bir birey istiyorsanız kendi değerinizi bilmeniz lazım. Ben burada doğruları konuşurum kardeşim, tamam mı? Ben burada hikaye anlatmam, böyle fasafiso anlatmam yani. Her neyse. Beni biliyorsunuz. <laughs> Ben videolarda niye atarlanıyorum ya? <laughs> Atarlanıyorum ya. İkizler burcum çünkü. Ya burçla ne alakası var Nevruz? Her şeyi burca bağlama da diyor olabilirsiniz. Sana ne kardeşim ya, ben belki bağlamak istiyorum ha, karışma. <laughs> Neyse. Kötü biri olmadığımı bilin de neyse. Şimdi burada 10 tane kılıç var. Bak siz burada nesiniz biliyor musunuz? Yerde ölmüş bu. Görüyor musunuz? Kanlar içinde. Kan. Damarlardan fışkırmış adeta. Gördünüz mü? Bak. Kafamı kaldıracak halim yok. Geberdim, öldüm. Tabuta koyun beni. Ölüyorum anlasana. <laughs> Bihter modu. Bihter modunda, anladınız mı? Neyse. Yani iki taraf da güçlük pozu veriyor ama iç dünyasına baktığımızda kapkaranlık. Anlatabiliyor muyum? Dışarıya insanın nasıl yansıttığı kendisi önemli değil. Önemli olan insanın iç dünyasında kendisini nasıl hissettiğidir. Bakın tekrar söylüyorum. Önemli olan insanların dışarıya kendisini nasıl yansıttığı değil. Önemli olan iç dünyamızı kuramadım şimdi. Ne dedim? Önemli olan iç dünyamızda kendimizi nasıl hissettiğimiz. Anlatabiliyor muyum? Bakın 7 gün 24 saat boyunca 32 diş gösteren insanlar samimi değil. Çünkü öyle bir yok. Hayatın içinde iniş çıkış var. Her neyse bakın burada kendisi birbirinize karşı yüzünüz dönmüş. Hayatınıza başka bir erkek olabileceğinizi düşünüyor. İşte bu videoyu dinleyen erkek ise işte hayatınıza başka bir kadın olabileceğinizi düşünüyor. Çünkü iki tane erkek ya da iki tane kişiyi temsil eden kart da gelmiş. Yani demek istediğim şey ne biliyor musunuz? Onun hayalinde mutlu bir yaşam sürdürmek, evlenmek, sıkıntısız, problemsiz bir yaşam sürmek. Yani kadere karşı ya oluşturduğunuz planlar hayat koşullarının, yaşam zorluklarının etkisiyle tuz buz oluyor. Anladınız mı? Yani hayata karşı çok planlı hareket etmek de sağlıklı değil.
Plansız da olun demiyorum ama uzun süreli planlı kurmak sizi hayal kırıklığına uğratacaktır. Bakın burada dediğim gibi hala geçmişin izlerini taşıyor bu kişi. Hala travmatik olaylarını atlatamamış. Hala anda yaşamayı bilmiyor. Hala geleceği, ya geleceği düşünüyor ya geçmişi düşünüyor. Yani sıkışıp kalmış. Bakın burada bir karar aşamasında. Vicdan azabıyla hareket edip sana karşı büyük bir çekim hissediyorum diyor. Seni kendime affettirmek istiyorum. Geçmişte yapmış olduğum hatalardan dolayı pişmanım diyor. Ben gelirsem beni affeder misin? Yani geleceğim diyor. Sana sevgimi sunacağım, aşkımı sunacağım. İşte mantıklı konuşacağız. Lakin senin kılıç çekeceğini düşünüyorum. Çünkü geçmişte ben seni çok demoralize ettim. İşte özgüveninle oynadım. Sana böyle bok gibi davrandım diyor. Şimdi de sen güçlü duracaksın. Sonra ben dikleneceğim. Ondan sonra bizim aramızda dikleşme savaşı, ego savaşı yine olacak. Kurduğumuz hayallerde şeye gidecek. Suya düşecek. Yani bu şekilde gördüm arkadaşlar. Bir yıkım enerjisi var. Burada daha çok negatif bir enerji var. Şimdi diyeceksiniz Nevruz Hanım sizin kartlarınız niye negatif geliyor? Ya ulan ben sizin enerjinizi niyet ederek kartları çekiyorum. Benim enerjim harika yani. Ben süperim. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Çok pozitif bir insanım yani. Negatif yanlarım var mı? Evet var. Sinirli yanlarım var mı? Evet var. Sinirlenince küfür ediyor muyum? Evet ediyorum. Çünkü ben de insanım. Benim de bir sabrım var. Her neyse. Ama dediğim gibi öncelikle pozitif olmaya çalışıyorum ve çalışmaya da devam ediyorum. Burada demek istediğim şey bunlar sizin kartlarınız. Sizin hayatınızdan baz alınmış, sizin hayatınızın eserleri. Anlatabiliyor muyum? Yani sizi kimin adına niyet ediyorsam bütünün adına niyet ediyorum. Bütüne bakıyorum. Hepsi yıkık. Hepsi dökük. Yani hepsi bu kere yıkılan kule gibi yıkılmışsınız. Yani kartlarınızın olumsuz olmasının nedeni sizin hayatınızın olumsuz olmasıyla ilişkilidir. Şimdi geliyor birisi güzel bir şekilde yaşam sürmüş. Her dediği olmuş. Gelip bu videoyu öyle denk gelmiş. Gelip izliyor. Ondan sonra bana uymadı. Tabii ki uymaz. Ya ne yapalım yani? Kimse %100 bilebilir mi? %100 bilsek zaten biz o ayrı bir boyutta oluruz yani. Bir yaşamda oluruz yani. Sonra deyin aman bizi kandırmayın, milleti kandırmayın. Ulan ben açık açık her şeyi söylüyorum. Boksan boksun diyorum. Benim kadar net ve dürüst bir insan var mı hayatta? Nah var. Yani prim de kasmıyorum. Anlatabiliyor muyum? Dürüstlük adına her şeyi yapmaya çalışıyorum burada. Sen gelip bana şüpheci yaklaşarak sen samimiyetsiz oluyorsun. Çünkü beni tanımadan beni eleştiriyorsun ve boş konuşuyorsun. Her neyse.
Kısacası özetlemek gerekirse bu kişi İkizler Burcu, Terazi Burcu ve Kova olabilir. Aşk acısı çekiyor, sizi unutamamış, kalbini yaralayan 3 tane derin mevzusu var. Hayatı bok gibi, pişmanlık enerjisi içerisinde, uykusuz geceler yaşıyor. Verimli uyku alamadığı için gün içerisinde kafası sağlam olmuyor. Yani dengesiz tavırlar sergileyebiliyor, stres altında olabiliyor. Başı götü her tarafı ağrıyabiliyor. Çünkü uyku kalitesi yok bir insanın. Bir insanın uyku kalitesi yoksa uyuyup uyandıktan sonra gün içerisinde kendisini bok gibi hisseder. Ruh gibi hisseder. Yorgun hisseder. O yorgunlukta siz gelip bırı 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 konuşursanız yeter be der, çekemez, anlatabiliyor muyum? Yani hayat koşulları, yaşam koşulları, işte sağlık koşulları, eğitim koşulları hepsi sizin bilinçaltınızı etkiler, psikolojinizi etkiler. Psikoloji dediğimiz şey davranış bilimi, anlatabiliyor muyum? Davranış. Yani ruh haliniz, davranışlarınız, eylemlerinizi temel alan bir konu. Çok kötü bir gün geçiren bir insanın psikolojisi nasıl olabilir? Harika olabilir mi sizce? Yok, olamaz. Neyse, gerçekçi düşünelim arkadaşlar. Önce karşınızdaki kadını, erkeği bir alın. Eksisini artısına göre bir değerlendirin. Bakıyorum hayatı çok kötü. Anlatamıyorum. Kartlardan bakıyorum hayatı çok kötü. Hayatı kötü olan bir insanın kendisine hayrı yokken size hayrı dokunabilir mi? Dokunamaz. Çok da gururlu, egolu, kibirli bir insanda. Çünkü sizin karşınızda ezik görünmek istemiyor siz güçlü dururken. Sürekli kendisini sizinle kıyaslıyor. Çünkü bu kişi kendisini mutsuz etmek için her şeyi yapıyor diyor. Arkadaşlar, siz siz olun. Ne siz ne başkası. Kimse kimseyi kıyaslamasın. Herkes kendi yaşamına baksın. Çünkü kıyaslama evresinde biri çok güçlüdür, diğeri çok zayıftır. Kıyaslamada bir taraf üzülür, bir taraf mutlu olur. O yüzden denge kurmak istiyorsanız hayatınızı kimseyle kıyaslamayın. Kendi işinize, kendi hayatınıza bakın. Ulan be! İnsanlar ne yaşıyor be? Jacuzziler, işte bunlar, yok limuzinlerde gezmeler. Kardeşim, ona da o şekilde hayat verilmiş. Onun da sınavı öyle. Ne yapalım yani? Sen insanların artılarını, insanların zenginliklerine kafaya takıp kendi elindekinin değerini bilmezsen o elindekini de kaybedersin. Sonra orada zırlarsın. Yani elindekinizin değerini bilmezseniz kaybedersiniz. O yüzden başka hayatları kendinizle kıyaslamayın. Anlatabiliyor muyum sevgili ponçik yaratıklar?
<laughs> İçimdeki şeytan konuşuyor şu an. Her neyse. Kısacası dikleşmeyin, sürtüşmeyin, sevişin. Sevişmek bağları güçlendirir. Şimdi diyeceksiniz, o toplumun baskısı şu bu falan. Ya şimdi biz diyoruz sevişin diyoruz ama hani gelip de milletin ortasında böyle özel alan olmadan da sevişin demiyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Demek istediğim şey, sevişmek illa cinsellikle alakalı bir durum değil. Birbirinize vakit geçirmeniz de sevişmek anlamına gelebilir yani. İlla organlarınızın birlikte hareket etmesi, buluşması değil yani. Sevgiyi birbirinize yayın demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya bir de ben şeyi anlamıyorum kardeş. İki insan birbirini sevmiyor. Ama hayvani içgüdüsel yoluyla hareket edip sevgi gibi kutsal bir şeyi rezil ediyor. İşte tek gecelik ilişkiler kuruyor vesaire. Yadırgamıyorum, tamam mı? Sadece bana tuhaf geliyor. Ya çünkü sevişmek, sevgi, seks bunlar bağ kurmak için oluşturulmuş şeyler, bir ihtiyaçtır yani. Sen bağ kuruyorsun, kadın bağ kurmuyor, kadın bağ kurmuyor, erkek bağ kuruyor falan. Bunlar tehlikeli işler yani, anlatabiliyor muyum? Hastalığı var, şeyi var, AIDS'idir, şunudur, bududur. Yani biraz mantıklı hareket edelim. Duygumuzu ele almayalım yani. Ne diyoruz artık? Başka ne diyorduk ya? Kararsız. Vicdan azabı çekiyor, aşk acısı çekiyor, sizi unutamamış, sizi güçlü buluyor, kendisi bir yıkık. Şu an depresyonda olma ihtimali çok yüksek. Çünkü felaket negatif enerji gelmiş. Herkese karşı öfkesi var, herkesi kendisinden uzaklaştırıyor. Evlenmek istiyor ama evlenecek gücü götü kendisine bulmuyor. Size karşı büyük aşk besliyor, sevgiyle her türlü problemi çözebiliriz diyor ama dediklerinin tam tersini yapıyor. Neden? Çünkü korkuyor. Neden? Çünkü kararsız. Neden? Çünkü aşk acısını bir daha yaşamak istemiyor. Kalbini yaralayan olaylar bir daha yaşamak istemiyor. Size karşı hayranlığı gün geçtikçe artıyor. Peki size adım atacak mı? Evet, adım atacak. 4 vakit 3 vakit geldi. Özür dileyecek. Beni affet diyecek. Bir bok yedim diyecek. Seni aldatmış olabilirim. Sana yalan söylemiş olabilirim. Ama ben de çok zorlu, sıkıntılı bir süreçten geçiyorum. Seni baş tacı edeceğim. Ama diyor beni aldatır, beni affeder misin bilmiyorum. Çok güçlü duruyorsun. Çok kuyruğu dik tutuyorsun sen de diyor. Ben de sen bu şekilde yaparken ben de aynalama taklidi yapıp ben de dik tutuyorum diyor. Seninle evlenmek istiyorum ama evlenirsem de bu boktan hayatımdan dolayı senin beklentilerini yerine getirebilir miyim? Bundan dolayı endişeliyim diyor. Param yok, pulum yok. Param olsa da nasıl kullanacağımı bilmiyorum çünkü ben ahmağım diyor.
Ne saydım be arkadaşım ya. <laughs> Yani benim tarot videolarım bir sohbet amacıyla, yani bir farkındalık amacıyla ben oluşturuyorum. Neyse, 4 vakit, 3 vakit, 3 hafta, 4 hafta, 3 ay, 4 ay içerisinde size karşı bir adımı olabilir. Ama bu kişi dediğim gibi yaralı, ruhu bedeni yorgun. Yıkım yaşıyor. Ayrılıktan sonra zerre mutlu olmamış. Hayatına başka insanları almış olabilir. Sizi kıskandırmak istemiş olabilir. İlgisini sizin üzerine, yani sizin ilginizi kendi üzerine çekmeye çalışmış olabilir. Merak uyandırmış olabilir. Beni daha çok sev, beni sahiplen demiş olabilir. Ve bundan dolayı da saçma sapan hareketler yapıp sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor olabilir. Sizi kızdırmaya çalışıyor olabilir. Ama her şey hiçbir şey düşündüğü gibi gitmemiş. Siz daha öfkelendirmişsiniz. Siz ondan daha da çok soğumuşsunuz gördüm. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ayrıca benden kişisel tarot danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp Business numaramdan benimle mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.